Çok gümbürtü çıkacak.
Düğün davulsuz zurnasız olmaz.
Bu arada elimiz boş gelmedik. Şöyle bir hediye takdim etmek isterim size.
Sen geri geri gidip bana avans verdiğini mi sanıyorsun? Ama ben sana üçüncü turumu
Şöyle isterseniz şu tarafa doğru gelin bu arada.
Gerçi haklısın. Sendeki beyni kuşa taksam o da geri geri uçardı. Ya Tankut Manas. Şimdi iyi dinle. Mikrofona götünü daya. Sesin çıkar belki sona. Senin de şakıram hesabı bak benimki basar tona. <laughs> Liste yeni bir moda, her cevapta yüzün rengi döner mora. Yine bir rapçi
Bu arada Abramov diye bir aile var, bilir misiniz? Aras Karaer kendisi benim abim sayılır. Her şeyden ötedir. Çok iyi tanırım. Aras Karaer'in selam var. Orospu çocuğu senin o amına koyarım. Senin namına koyarım. Tamam, buralardan beyler sakin. Orospu çocuğu senin o amına koyarım. Senin namına koyarım.
Sayamadım ki sana girenleri. Yedi cüceyi koy gelirse bak tren sesi. Yeraltı rapçi dolu mori sense pamuk prensesi.
Lan oğlum sen git araba
Biri düştü kanka. Düştü.
Nerede? Tamam sakin sakin. Mal. Sen de yat. Deniz bunu sen dur. Sen de yat. Sen de yat. Orospu sen de yat. Orospu.
Aynen.
Abi yukarı çıkalım. ADK atıyor, sana sövüyor.
Help. Acil help.
Benim silah var la.
Hastanenin orada düştüm. Eski hastane yolunda. Haberiniz olsun.
Hayır. Adıma sıçtım.
Tabii oğlum, bir de onları gör. Adamlar 5-6 kişi gelmişler. Hepsi silah sıktı, şey yaptı. Ne yapacaksın o adama?
Keseyim sana, kurbanı keseyim sana. Keseyim keseyim de keseyim sana. Adaklara.